Evet dostlarım, izleyenlerim, izlemeyenlerim, arada bir geçerken görüp de kim bu manyak diyenlerim, sonra bir anda benim dostum olanlarım, hepinize merhaba. Bugün günlerden ne artık hatırlamıyorum ama dün cumaydı falandı filandı, galiba cumartesi oluyor ama ne fark eder ki, değil mi? Hepimiz evimize tıkılmış, büyük abinin çaktırmadan yaptıklarını yutmuş bir şekilde çoğumuz yaşamaya devam ediyoruz. Daha sonra neler mi olacak? %95'in bundan hiç haberi olmadığından eminim. Bazen gülüyorum, bazen ben de panikliyorum, ne olacağız diyorum, bir sene içinde neler olacak diyorum. Ama sonra tekrar kendi teslimiyet noktama çekiliyorum. Hiçbir şeyi takmadan çocuklar gibi şen bu kaotik düzen içinde yaşamaya devam ediyorum. Bizi bağlamaz be dostum. Yani <clears throat> en fazla yapabilecekleri şey gökyüzündeki oksijeni, topraktaki oksijeni büyük oranda iyice azaltıp hepimizin oturduğumuz kokuşmuş koltuklarımızda gebermemizi sağlamalarıdır ki bu da sadece bedenlerimizden kurtulmamız olur. Hiç yani ondan sonra kalacakları o elit dünyalarında ne bok yerlerse yesinler der, ben ve benim gibiler siktir olur gider kardeşim. Ama bir de teslimiyet içinde nötrlük, sonsuz nötr alanda olmadan bu olacakları şu an bilmeden böyle aptal aptal yaşayıp da sonra bir anda başlarına geldiğinde delirecek bir toplumu görüyorum. Gerçekten. Yani burada az önce Kenan Cihan'ın artık yani isyan eden bir videosunu izledim. Gerçekten beni bile panikletmeyi başardı, beni bile kızdırmayı başardı. Mutlaka izleyin.
Yer altındaki bütün sismik frekansları bozdular. İnsan frekanslarını bozdular. Hayvanlar neden ölüyor? Kuşlar neden düşüyor? Çünkü kuşlar ve hayvanlar sismik gemilerle gönderdiğin sinyallerle hayvanların yön bulma şeyini bozdu. Hayvanlar yönünü bulamıyor. Patır patır düşmeye başlıyorlar. Hayvanlar sokaklara saldırıyor. İzmir'de böcek şeyi olmadı mı saldırısı? Bir gün mü iki gün önce? Böcekler saldırmadı mı İzmir'de? Ne oldu size ya? Siz nasıl bir toplum haline geldiniz? Toprağa bir kalkın kalkın. Toprağın sıcaklığını bir ölçün. Oksijen az. Ben hepinize soruyorum. Evde oturuyorsunuz. Kaval kemiğiniz, dizinizin altından kaval kemiğiniz üşümüyor mu? Bana bunu söyleyin. Donuyorsunuz. Üşüyor çünkü alt kısım. Niye? Çünkü havadaki oksijen oranını çektiler. Yavaş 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 sizi öldürüyorlar. Toprağın sıcaklığına bir bakın. Tehlikenin farkında değilsiniz. O filmde kurdukları kurgunun aynısını şu an uyguluyorlar.
Zaten profilimde filan paylaştım Facebook'ta. Yani bakın dalga geçmeyin. Sadece evimizde kaldık korona orona burona deyip sadece geyiğe bağlamayın. Defalarca bunu ben de halk ölçeğinde söylüyorum.
Kendinizin farkına varın. Ruhunuzun gücünün farkına varın ve bu ışığı kuşanın. Hem de çok acil olarak kuşanın demek istiyorum. Şimdi bu tamamen kozmik içerikli, pisişik, pişik bir video değildir. Az önce tuvalette büyük abdestimi keyif içinde icra ederken dostlarım, dedim tuvaletteyim, boş durmayın. Ben telefonumu genelde elime hiç almam. WhatsApp'ıma bile PC'den girerim. Telefon bir kenarda durur. Telefon küçücük kutu. Ruhumu bu kadarcık yere odaklayıp beni sıkan bir şey. Ama dedim tuvalette şimdi hallenirken falan sıçarken dedim bir WhatsApp'lara bakayım ne oluyor falan. Abi depo alanım gene bitmiş. Şimdi burada yine toplumu kibarca eleştireceğim. Bakın birlikte daha birkaç saat içinde WhatsApp gruplarından gelen o anlamsız saçma sapan fotoğraf yığını yüzünden depo alanımın nasıl bittiğini göreceğiz ve bu depoda birikmiş resimleri sizlerle birlikte görerek, hissederek, kıçımızda hissederek temizleyeceğiz. Sonra da olayın üstüne konuşmaya devam edeceğiz. Sinirliyim. Bakın, çekmecemizi açalım. Not kağıdımızı sol tarafa atalım. Kalem şuraya gelsin, telefon buraya gelsin. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Kamerayı öbür ele mi alsak, ne yapsak, nereden koysak, yandan mı koysak? Şifreme bakmayın. Hop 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 hop. Bak yanlış girdim sizin yüzünüzden. 1, 2, 3, 4, 5. Tam. Şimdi efendim albümlere geliyoruz. Nerede albümler? WhatsApp Images. Bakın abi. Bak Nisan. Bak. Bak bak. Bak bunlar yüzünden, bu zavallı şeyler yüzünden benim depom sürekli doluyor. Bir kısmını da sıçarken temizledim. Bak bak. Şimdi ben bunların hepsini ne yapacağım kardeşim? Hiç bakmadan, hiç WhatsApp gruplarından ne işe yaramaz şeyler gelmiş diye bakmadan sileceğim. Bak silinmişin hali bu. Az önce bugünküleri sildim, gene de var. 60 imaj. Tabi bu arada ne oluyor? Bak silinsin bir de sonra devam edelim. Bak bak Allah. Neyse ya gitti. WhatsApp videos var mı? Onları herhalde sıçarken temizlemiş olmam lazım. Ha, WhatsApp video henüz çok yok. Ama ne yapacağız? Hemen tak tak tak. Sil kardeşim. Hop. Ne oldu? Gitti. Hop. Telefon rahatladı. Şimdi sizi şuradaki döşeğinize koyayım da konuşmamıza devam edelim. Kısacası diyeceğim şu ki dostlarım.
Yani kafayı mı yediniz? Hepiniz mi kafayı yediniz? Ben ve benim gibiler sizleri kozmik plandan gelen bilgilerle, kendi içsel ortaya çıkmış bilgilerimizle uyarırken, bilgilendirirken neden hep geyiğe vurdunuz? Neden hep geyiğe vurdunuz kardeşim? Bu ne? Bu WhatsApp saçmalığı ne? Hayır, şimdi benim de WhatsApp grupları var üye olduğum. Yani eşimin WhatsApp grubu var, başka bir kankimin, dostumun var. Bunlara özelde hiçbir lafım yok. Biz de besleniyoruz, ara sıra bakıyoruz ama 40 yılda bir bakarım yani. Ama yani az önce gördüm, bir tane gruptan birkaç saat içinde 100'e yakın fotoğraf gelir mi ya? Ya kafayı mı yediniz? Bırakın bunları. Hayatta şu son yıllarda bari bir iziniz olsun. Bir güzel bir şeyiniz olsun. Bu kadar fotoğrafı WhatsApp gruplarına göndermek ne bokunuza yarıyor kardeşim? Neyinize yarıyor? Ertesi gün, bir gün önce atılanların bir nebze değeri kalıyorsa gelin ben buradayım, aha bekliyorum, yüzüme tükürün. <laughs> Kendinizi hiçe saydığınız yetmiyor, bir de enerjinizi hiçe sayıyorsunuz. Hiç hayata bir gram iz bırakmayacak çabalarla enerjinizi tüketiyorsunuz. O grup, bu grup, şeyimin grubu, bokumun grubu, püsürümün grubu diye kendinizi helak ediyorsunuz. Şimdi önerim şu dostlarım. Gidin bir blog açın. Bakın çok mu fotoğraf paylaşıyorsunuz? Ya bırakın, bir gün sonra kimse bir gün önce attığınıza bakmıyor. Çöpsünüz, çöp. Yaptığınız her şey çöp. Facebook gruplarında da öyle. Yani gidin Facebook grubunda benim yaptığım gibi kendi profilinizin altında albümler açın. Oradan biriktirip paylaşın. Hiç olmazsa bir portfolyonuz oluşsun kardeşim. Bir koleksiyonunuz olsun. Gruplarda paylaşıyorsunuz. Profilinize anlık fotoğraflar atıyorsunuz falan. Ertesi gün bunun bir tanesini bile önemseyen yok. <laughs> Hele bu WhatsApp grupları, o küçücük telefonlara kendinizi hapsederek, ruhunuzu o kutunun içine hapsederek, odaklayarak sıfıra sıfır hizmet veriyorsunuz ya. Ya yapmayın. Az önce izledim bak, Kenan Cihan artık çatlamış. Adam bağıra bağıra intro yapmış, çok da hoşuma gitti. Benim de sinirlerim bir rahatladı. Aynı fikirdeyim çünkü ışık işçileri böyledir kardeşim, isyankardır. Suç işlemezler ama toplumu ilgilendirirler. Lütfen diyorum, geyiğe vurmayın, bırakın gruplarda saçma sapan şeyleri gününüze hakim şekilde paylaşmayı. Bırakın, bırakın. Bak yapın tamam da sadece bunu yapmayın demek istiyorum. Benim de çok güzel bir grubum var. Neşeyle evde kal. Neşeyle evde kalıyoruz ama inanın bana şu anki yüz yüze olduğumuz durum sadece neşeyle kotarılabilecek bir durum değil. Ciddi şeyler paylaştığımda buna önem verin.
Hem gruplarıma söylüyorum, hem Facebook dostlarıma, hem de kanalıma söylüyorum bunu. Dostlarım, çok şey oluyor diyorum. Benim anlatmama gerek yok. Ben bir uzman değilim. Ben bu konuda bir bayraktar değilim. Ben şeyinin keyfine takılan bir rahat bilgeyim. Çocuk bir bilgeyim. Ben umursamam. Ben ölürüm giderim, umurumda değil dünya derim. 3 gün yaşadım, s**eyim derim. <laughs> Ama bu adamları izleyin diyorum ya. Adam diyor ki topraktaki oksijeni azalttılar, toprağın ısısını düşürdüler diyor. Hiçbiriniz gidip de termometreyi bir toprağa sokup 5 santim aşağı baktınız mı diyor. Ürün yaratamayacaksınız. Ürünleriniz artık olmayacak diyor. Ne yapacaksınız diyor. Siz evinizdeyken 5G direkleri dikildi. Harp gemisi Marmara Denizi'nde fink atıyor diyor. Ne olacak zannediyorsunuz diyor. Öleceksiniz diyor ya. Gidin şu adamı bir dinleyin, bak dilimde tüy bitti. Onun için böyle fevri girdim. Ondan aldım siniri zaten. Onun için şu an size böyle konuşuyorum. Akabinde de WhatsApp fotoğraflarının böyle yağdığını görünce dedim çöpsünüz be, çöpsünüz. Ya eşim öylelerden değildir. Eşim kontrollüdür. Enerjisini kimse için heba etmez. Onun için zaten biz birbirimizi anlıyoruz. Çok şükür. Şapur şupur sular seller sevgi öpücük aşk içindeyiz. <laughs> Ama yani delirtmeyin beni ya. Ya benim amacım ne biliyor musunuz? Daha bilmediğiniz çok şey olacak. Yukarıdan müdahaleler falan var. Federasyonun müdahaleleri falan olacak. Şu müdahalenin içine, o alanın içine en azından bir %5'iniz girin istiyorum ya. Ya kendim garantiyim zaten, ana gemide yerimi ayırttım. Onun için bu kadar özgüvenli konuşuyorum falan diye bir şey yok. Benim özgüvenim yüce yaratan, yüce Rabbimiz olan Allah. Onun her şeye hakim olduğunu, her şeyi gözlediğini biliyorum. Onun el-veli olduğunu, el-hakim olduğunu, el-muktedir olduğunu biliyorum. O izin vermezse hiçbir şeyin olmayacağını biliyorum. Ben onun için şeyimin keyfine takılıyorum. Ne olacak? O %5'lik farkındalık alanına, kurtarılmaya veya işte neyse o ona, ana gemiye, baba gemiye dahil olmasam da umurumda değil ya. Ne olacak? En fazla şuradan buharlaşırım ya. Varlığımız sonsuz ya. Ben oyunun içinde bu oyuna aracı olan o giydirilmiş kılıf bedenimi en fazla elden yitiririm. Olur kendi yuvama dönerim. Bu özgüven içindeyim ben. Beni gelsinler bugün. Hadi arkadaşım artık senin işin bitti burada. Biz artık senden faydalanamıyoruz. Çat kafama sıksınlar. Aynı şey. Hiç sorun değil. Ama tabii ben de isterim ki geçişim dünyadan acısız olsun. Ya acı olursa da olur tabii de yani çile çekmekten de bıktım be kardeşim. <laughs> Diyorum ki WhatsApp, bokap, bilmem ne up, ananın up, bunlardan artık bir sıyrılın. Her şeyi geyik zannetmeyin. Sizi geyiklere boğdular. Sizi science fiction filmlere boğdular. Size bunların hepsini bir bok değilmiş gibi gösterdiler. Şimdi ürünlerini topluyorlar, ürünlerini. Yakında evde kalmanız da yetmediğinde kıçımızı nasıl koruyacağız diye düşünür olduğunuzda her şey çok geç olacak. Şu adamları izleyin kardeşim. He, bana da ikide bir WhatsApp'ımdan gün boyu resim temizlettirtmeyin be. Hayır, bunu da kendim için söylemiyorum. Gidin ya kitap çıkarın. Çok mu yazı yazıyorsunuz WhatsApp'ta? Ertesi gün çöp çöp, kalıcı olsun bir kitap çıkarın. Blog açın. Blogspot aç, bilmem ne WordPress aç, bir şey yap. Orada kendini sergile. Tamam mı? Yani yarın hiçbir şey değeri kalmayacak olan, hiçbir değeri kalmayacak olan zavallı zavallı iletilerle enerjinizi bitirmeyin. Böyle günler geçmez. Bunun sizin ruhunuza, varlığınıza, sizin sonsuzdaki sizi bekleyen geleceğinize hiçbir katkısı yok. Tamam, hadi bakalım. Cumartesi sohbetimiz biraz sinerjik oldu, biraz atarlı oldu ama kusura bakmayın. Arada gerçekleri kusarım, bir rahatlarım. Ertesi gün ben gene eğlendirici konulu konulu sohbetime devam ederim. Zaten konusuz film izlemeyi de sevmem. <laughs> Şaka lan, konusuz izlerim ben o şeyleri. Hadi görüşürüz, öptüm hepinizi gıgıdan. Uyan.